Yedikule aslında adı gibi bir zindan oluşturmak amacı ile değil, Roma'dan misafir gelen kralları ve yabancı sarayların mensuplarını ihtişamlı bir şekilde karşılamak için yapıldı. Türk Tarih Kurumu'nun yaptığı araştırmalara ve elde edilen tarihi verilere göre Altın Kapı'yı bir zafer takı olarak dönemin Roma İmparatoru Theodosius inşa ettirdi. Theodosius'tan sonra tahta geçen oğlu da dört tane yüksek gözlem kulesinden oluşan bir kaleyi kapı ile birleştirdi. Bazı kayıtlarda bu yapının devlet evraklarının saklandığı, yerli ve yabancı esirlerin hapsedildiği bir yapı olduğu da yazmaktadır. Ama kayıtlarda yazmayan bir efsane halk arasında dolaşır. Ona biraz sonra geleceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethiyle birlikte şehri eline geçiren Fatih Sultan Mehmet, yapıya üç kule daha ekler ve tam yedi tane kule olur. Ayrıca kaleye surlar da ekletip kuleleri birbirine bağlayan padişah, burada bir garnizon oluşturur. Böylece Bizans ve Osmanlı uygarlıkları bütünleşmiş olur. Padişah, yapıtın temizliği ve onarımı için bölgeye malzeme desteği sağlar. Yedikule Hisarı'nın tarihten günümüze kronolojisini incelediğimizde, beş yüz otuz iki yılında Latin istilası sırasında Altın Kapı büyük bir zarar görmüştür. Ama onarımı bir yıl içerisinde tamamlanmıştır. sekiz yüz altmış sekiz yılına gelindiğinde Yedikule'deki mermerlerin oluşturduğu kulelerin arasında yer açılarak buralar hapishane olarak kullanılmıştır. bin dört yüz elli sekiz bin yedi yüz seksen dokuz yılları arasında Hazine-i Hümayun, yani Osmanlı hazinesi bu yapıda tutulmaya başlamıştır. bin dört yüz otuz bin sekiz yüz yılları arasında kuleler devlet hapishanesi olarak kullanılmıştır. bin yedi yüz altmış altı İstanbul'da olan büyük deprem sonucunda hasar görmüştür. Fakat onarılmıştır. bin sekiz yüz elli bir yılına gelindiğinde Abdülmecit döneminde hayvanat bahçesi olarak kullanılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş bir ve yetmiş beş yılları arasında Yedikule Kız Sanat Evi olarak kullanılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında bu dönemde ilan edilen birinci Meşrutiyet sürecinde hapishane olarak kullanılması istenmiş fakat bu gerçekleştirilememiştir. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bu tarihten beri Yedikule Hisarı İstanbul Hisarlar Müzesi Müdürlüğü'ne bağlı kalmıştır. iki bin dört yılında Yedikule Hisarı özel bir şirkete devredilmiştir.
iki bin dört yılında Şehri İstanbul Derneği kanunsuz bir şekilde devredilen Yedikule Hisarı'nın devir kararının iptali için mahkemeye başvurmuştur. Ve bu mahkeme iki bin altı yılında sonuçlanmıştır. iki bin altı yılında İstanbul birinci İdare Mahkemesi Şehri İstanbul Derneği'nin başvurusunu kabul etmiş ve Maliye Bakanlığı tarafından özel bir şirkete devrettiği kararını oy birliğiyle iptal etmiştir. Yedikule Zindanları İstanbul'un ve Türkiye'nin en eski açık hava müzelerinden birisidir. Şimdi gelelim efsanemize. Efsaneye göre zindanlara hapsedilen önemli esirler arasında bir pagan da bulunmaktaydı. Fakat ne zindan görevlileri ne de diğer komutan ve benzeri kişiler bu adamın bir pagan olduğunu bilmiyorlardı. Onu Avrupa devletlerinde üst düzey bir devlet görevlisi, bir misyoner sanıyorlardı. Bazı gardiyanlar ise onun casus olduğunu söylemişlerdi ve bu yüzden ona türlü işkenceler yaptılar. Hatta işkenceleri abartıp yeni işkence yöntemleri bile denediler bu adamın üzerinde. Pagan ise kendini acıyla eğitmiş olduğundan dolayı acıya dayanıklıydı ve ne işkencecilerin istediği itirafları yapıyor ne de acı dolu çığlıklar atıyordu. Bu da işkencenin dozunun yükselmesine sebep oluyordu her geçen gün. Sonunda Pagan bu işkencelere daha fazla dayanamadı. Ama ölürken anlaşılmaz bir lisanda, arada antik Latince'ye benzer kelimeler de kullanarak dua tarzı sözler söyledi. Tabii kimse bu sözleri önemsememişti. Paganın cesedi ise umulmadık bir hızda eriyip gitmişti. Sonradan bu olaylar halkın kulağına gitti ve bazı insanlar Pagan'ın lanet okuduğunu anladılar. Ölen Pagan, orada işkence gören insanların ruhlarının Mesih'in dünyaya geldiği güne kadar zindanların içine ve duvarlarına hapsolmasını, Mesih'in geldiği gün ise ruhlarının hesap sormak için serbest kalmasını dilemişti. Mesih'in dünyaya ayak bastığı gün Yedikule zindanlarında işkence görüp ölen bütün insanların ruhları serbest kalacak ve hesap soracaklardı. O yüzden Yedikule zindanlarında bazen çığlıklar ve hatta Latince'ye benzer bir lisanda söylenen sözler duyulur.